Aşkım heyecanlı mısın?
Biraz.
Biraz mı? Ben çok heyecanlıyım.
Sen?
Hayatımızda hiç kayağa binmedik ve ilk defa kaymaya geldik.
Güzel geçecek inşallah.
Ve ben bu ayağımdaki şeylerle bile yürüyemiyorum. Bot bot denmez herhalde ona. Değil mi aşkım?
Hı hı.
Onlarla bile yürüyemiyorken nasıl kayacağım ben burada?
Kayacağız kayacağız.
Şu an oturmuşum onu düşünüyorum. Sadece onu düşünüyorum. Bir yeri kırmadan gider miyim acaba?
İnşallah kırmayız bir yerimizi.
Ay Allah korusun. Şu an bir kafede oturduk çay içiyoruz. Daha yüzümü yıkamadan kayağa geldim ya. Gerçekten. Yani baksanız yani. Daha afyon patlamadan kayacağım. Bakalım deneyimlerimizi paylaşırız sizle, değil mi aşko?
Evet. Güzel deneyimleyeceğiz inşallah.
<laughs> Evet, Uludağ'a geldik arkadaşlar biz turla. Tura ne kadar ödedik aşkım? Kişi başı.
Bir gece konaklamalı kişi başı kayak dahil 3500 lira.
Sadece kayak dahil. Yani şu ayağımızdaki zımbırtılar değil mi?
Aynen.
Şu, evet, şu kıyafet ne kadar ceket?
Kıyafet falan yok.
Üstümdeki ceket.
500 kişi başı.
Kişi başı. Alttaki pantolon.
O da 500.
Şu gözlük.
O da 500.
Peki şu eldiven.
O da 500.
Peki şu içtiğimiz çay.
Çay 150 lira.
Şu çay 100 lira mı? Ay ben de ilk defa sizle öğreniyorum gerçekten.
He,
100 TL.
150 lira.
Oğlum termos getirsek daha kârdayız.
Hı.
Gerçekten.
Dolap kiralıyorsunuz, o da 500 lira.
Ha, dolap kiralama da 500 lira aynen. O da 500 TL. Yani şu anlık daha yeni geldik. Yeni indik. Oha çocuklar nasıl düştü? <laughs> Çok fena düştü çocuk. Yeni geldik daha adım attık. Kaç paralık olduk aşkım?
1, 2, 4, 4,5 çaylarla 4700. 5000'lik olduk neredeyse.
Daha bir adım attık 5000 TL'lik olduk. Bir çay içtik. Yani Allah'tan aşkım yollukla gelmişiz yani. Bir de yemek yemeye kalksak yiyeceğiz gerçi, yemek parasını da ödedik.
<laughs>
Turda kava öğle yemeği dahil ne kadar?
Öğle yemeği sucuk ekmek veriyorlar.
Hı,
Yanında ayran galiba. 400 lira.
400 TL.
Kişi başı.
Ben ayran içmek istemiyorum. Kola içmek istiyorum.
Onun tam detayını bilmiyorum. Belki vardır.
Evet, şimdi o zımbırtı neydi o yukarı çıkan ya?
Adını bilmiyorum ki.
O kaymak için yukarı çıkarıyor ya. O ne kadar?
Teleferik gibi bir şey.
Teleferik gibi aynen.
O da 5 çıkış 800 lira.
5 çıkış 800.
3 saat 1100 lira.
3 saat 1100 lira.
Günlük 1500'dü galiba.
Günlük 1500 TL.
Hı hı.
Biz şimdi kaç çıkımlık bineceğiz?
Biz bir 5 çıkım binelim. Biz zaten 5 çıkıma düşe kalka kaya kaya aşağı inene kadar akşam ederiz.
Değil mi?
Hmm.
5 çıkımlık yapalım bari. Bakalım bir çıkalım. Bir çekelim buraya da bakalım. Burası Uludağ şey neydi? Bursa Uludağ.
Bursa Uludağ.
Bursa Uludağ. Hemen zaten burası kafe. Çay içme yeri değil mi?
Hı hı.
Evet, burada oturuyoruz bakalım. Buradan sonra kaç gibi otele gideceğiz?
Buradan 3.30'da çıkacağız.
Otele gideceğiz.
Hı hı.
Aktivite bitiyor. Bir kayak yapacağız.
He.
Ha.
Yani
Otel nerede?
otel Bursa'da. Bursa merkezde.
Ha. Ha. Bursa merkezde bir gezeriz bakalım. Tamamdır. Aşkım yukarıdan çekelim. Telefonumuz dondu. Evet, şu an teleferikteyiz. Efsane bir yükseklikteyiz. Çok yüksek. Bildiğin.
Zirveye çıkıyoruz şu anda.
Evet. Ne yapacağız zirvede aşkım?
Zirvede şarap içeceğiz. Sıcak şarap.
Wow, sıcak şarap varmış. İlk defa tadacağız. Bakacağız artık.
Hadi bakalım.
Aşkım bu düşüyor gibi sonra kalkıyor gibi. Niye öyle? Bize aksiyon mu veriyorlar?
Evet, heyecanlandırıyorlar.
Vallahi şu an gelebiliyorlar mı acaba?
<clears throat>
Çok yüksekteyiz. Aşırı yüksekteyiz. Aşkım çok güzel duruyor buralar ya.
Hı.
Efsane güzel duruyor.
Ağaçlar harika.
Teleferiğe ne kadar ödedin aşkım?
Teleferik 400 lira, 450 lira kişi başı pardon.
Ha, 450 kişi başı yani 1000 TL.
900 TL, 1000 TL aynen.
450.
Hı hı.
Ha, 900 pardon pardon.
900.
Pardon pardon. Yanlış bilgi, 900 TL'ymiş.
Bakalım şarap ne kadar?
Ama şarap da mı ücretli?
Tabii ücretli. Sadece bir teleferik ücreti.
Aa, aa gerçekten mi?
Hı hı.
Bakalım bakalım şarap ne kadarmış. Biz bilgilendirme yapalım bakalım ama gerçekten değmez mi aşkım?
Değer, muhteşem.
Efsane bir yani gerilim gerçekten.
Muhteşem, harika.
Sen korktun değil mi?
<coughs> Çok.
Korktun değil mi biraz?
Tedirgin oldum biraz.
Evet. Şöyle bir yan. Oha çok güzel. <gasps> Aşkım sen tam benim oturacağım yere oturmuşsun.
<laughs>
Oha çok güzel.
Tüm manzara benden tarafta çıktı.
Aşırı güzel ya. Böyle bir... <gasps> Bu gitgide yükseliyor aşkım.
Evet.
Aa, bir de bak bize şey veriyorlar. Gerilim veriyorlar aşkım şu an.
Bak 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 bak.
Şu an gerilim veriyorlar bize. Sallandırıyorlar bilerekten bizi. Ha, kapatıyorum. Şarap içeceğimiz yerde açarım. Evet, sıcak şarabı şömine başında deniyoruz bakalım, deneyelim. Ne kadar?
Nasıl?
Çok değişik.
Güzel mi?
Güzel.
Buranın da anlamı sıcak şarap içmekmiş. Güzel mi? Beğendin mi gerçekten?
Güzel, çok değişik, farklı.
Ha.
Hı.
Ha. Birazdan ben de deneyeceğim, bakalım nasılmış. Bakalım güzel mi? Deneyip değerlendireceğim.
Hadi bakalım.
Şöyle. Ortam çok güzel.
Zirvede sıcak şarap keyfi.
Ortam çok güzel. Evet, şu an zirvedeyiz ve soba yakmışlar böyle sıcacık sıcacık.
Sıcak şarabımızı içtik, zirvenin tadını çıkartıyoruz.
Aynen. Zirvedeyiz bebeğim. Sesin gelmiyor. Çok güzel bir yer değil mi ama kesinlikle yani gelinmesi ve sıcak şarap içilmesi lazım. Bu zirvede. Değil mi hayatım?
Evet, kesinlikle.
Beğendim. Ben çok beğendim.
Ben de beğendim.
İçeride kocaman bir tane şömine var. Şöminenin başında şarap.
Şarap 400 lira.
Ne kadar?
Şarap 400 lira bardağı.
Ha.
Ama çok da güzel değil.
<laughs> Beğenmedin mi?
Tavsiye etmiyorum.
<laughs> Sıcak değil yani, ılık olsun değil mi?
Aynen öyle.
Böyle buradan geri teleferikle dönebiliriz. Sonra kayabiliriz. Böyle şu şekil. Sen kayarak mı gideceksin?
Evet, ben kayarak ineceğim. Sen teleferikle mi?
Ay ben teleferiğe bineceğim ama çok korkuyorum, bilmiyorum.
Hadi bakalım.
Tek başıma nasıl gideceğim acaba?
Binersin.
Vallahi korkuyorum. Göreceğiz izleyip. Evet, şu anda Bursa'ya geldik ve merkeze İskender yiyoruz. Benim kayak yapmakta tipim kaymış. <laughs> Ha, böyle. Benim İskender nerede gitmiş? Ben yemişim.
Yedin ya sen.
Ulu Cami'nin yanında bir İskenderci değil mi aşkım?
Aynen. Merkezdeyiz şu anda.
İki tabak İskender ne kadar aşkım?
Bir İskender 350 lira.
Bir tabak İskender 350 TL. İçecekle beraber
80 falan.
80 mi içecekte?
Hı hı.
Hesabını siz yapın artık. Ben kola içiyorum. Eşim ayran içti. Kocacığım. Çok eğlendik. Eğlenceden pertimiz çıktı. Gerçekten. Gelmişken Bursa merkezde gezek dedik. Bakalım gezecek yerler varmış, çok güzel. Taksiyle geldik otelden. Taksiye ne kadar ödedik aşkım?
Çekirge'den buraya 200 lira.
200 mü?
Hı.
Taksiye de 200 TL ödedik ama otobüsler minibüsler de geliyor yani buraya. Bizim 4'te kalkışımız olduğu için taksiyi tercih ettik. 4'te İstanbul'a dönüş Bursa'dan, Çekirge'den, yok merkezden, Çekirge'den.
Aynen. Çekirge'den.
Bakalım daha neler yaşayacağız. Hepsini paylaşacağız değil mi aşkım?
Kesinlikle. Takipte kalın.